2016 NBA sezonu. NBA finalleri. İlk maçta Curry ve Klay Thompson o sezonki en düşük skorlarında kalmalarına rağmen Warriors diğer oyunculardan maksimum verimi almıştı. Cleveland'ın sezon boyunca devam eden savunma sorunları yine nüksetmişti. Warriors ilk maçı kazandı. İkinci maç Cavs için tam bir kabustu. LeBron James 19 sayı 9 asiste oynamıştı ancak 7 top kaybetmişti. Kyrie 10 sayıda kalmıştı. Her şey kötü giderken Cavs'de bir de Kevin Love sakatlanmıştı. Üçüncü maç. Kevin Love oynamadı. Buna rağmen Cavs 120-90 kazandı ve seri 2-1'e geldi. Bu Cavs'in umutlarını yeşertmişti. And over. James keeps his dribble somehow. Burberry back to James. Oh, he throws it down. Fourth match. Cleveland bu serinin kolay bitmeyeceğini vurgulayan bir ilk yer oynuyordu. Yakın geçen maç sonuna Curry damgasını vurdu ve seri 3-1'e geldi. NBA finaller tarihinde 3-1'den geri dönen takım olmamıştı. LeBron James kariyerinde 7. finalde 5. kez kaybetmenin eşiğine gelmişti. Maç sonunda seriye damga vuran olaylardan biri yaşandı. Draymond Green LeBron James'e yaptığı hareket nedeniyle 5. maçta cezalı duruma düştü. Aslında Batı Konferans finalinde Steven Adams'a yaptığı çirkin ve sportmenliğe aykırı hareketiyle cezayı çoktan hak etmişti. Aldığı ceza puanlarının sonucunda Green'in oynamaması Cleveland'da yeniden ayağa kalkma fırsatı sağladı. Dönüm noktası. Seriyi değiştiren olaylardan biri de maçtan sonra basın toplantısına Clay Thompson'ın sanırım LeBron'un duygularını incittik ifadesi olacaktı. Bu LeBron James'in kariyerindeki en büyük meydan okuma olacaktı. I mean, guys talk trash in this league all the time. You know, I'm just kind of shocked some guys take it so personal. I mean, you know, it's a man's league, and I've heard a lot of bad things on that court, but at the end of the day, it stays on the court. We're all competitive people. It's, I mean, trash talk is a, it's a part of the game in basketball. I feel it's a part of any sport, especially this competitive. LeBron spoke about that directly after the game. Do you think he overreacted? I don't know how the man feels, or obviously, people have feelings, and. People's feelings get hurt, even if they're called a bad word. I guess his feelings just got hurt. We've all been called plenty of bad words on the basketball court before. Some guys just react to it differently. All I can say for myself, individually, I just try to ignore it, or just let it fuel the fire, and I don't carry it with me when when the job is done. What happened? What Clay said? What did you say? Clay said. Clay said. I guess he just got his feelings hurt. <laughs> Oh my goodness! <laughs> uh, I'm, I'm not going to comment on, on what Clay said because I know where it can go from this sit-in. It's so hard to take the high road. I've been doing it for 13 years. It's so hard to continue to do it, and I'm going to do it again. Um, at the end of the day, we got to go out. We got to show up and, and play better tomorrow night. 5. maç, Warriors şampiyonluk için sahadaydı. ise kaybedecek bir şeyi yoktu. Kyrie Irving kariyerinin en büyük maçlarından birini oynadı. Irving again from downtown. He's four for <laughs> five from that distance. James fakes, James drives, James finishes and the foul. This is drive past Irving, gets inside, layup blocked by James. Steps back, he tries another three. That's good, Lebron James from downtown. He's four of six. Irving slides inside. Tops right with him. Irving, bang, shot, is good, and a foul. Kyrie Irving does it again. Irving just 24 years old, said it over and over again, when he's healthy, a sensational offensive talent. Nearly falls, drives now, spins back, tough fall away, shot, it's good! Irving for three, bang! Names against Rush, leans in, tried to draw the foul, got him up, count it, and one. Lebron ve Kyrie Irving 41'er sayı kaydederek NBA finallerinde 40'ar er sayı ile oynayan ilk ikili oldular. Warriors 5. maçtan fazlasını kaybetmişti. İlk 5 pivotu Andrew Bogut'u sakatlık nedeniyle kaybetmeleri serinin kaderini etkileyen unsurlardan biri olacaktı. 6. maç Steve Kerr'ın 6. maça Bogut'un yokluğunda kısa beşiyle başlamayı tercih etmesi, rebound üstünlüğünü tamamen rakibe kaptırmalarına, ilk periyotta maçın kalanını da belirleyen 31-11'lik fark yemelerine sebep olacaktı. Bogut'un eksikliği daha da net ortaya çıktı. Bogut yerine oynayan Festus Ezeli ve Anderson Varejao sahada kaldıkları 11 ve 8 dakikada verimlilik istatistiklerinin eksi 9 olması Bogut'un yokluğunun dengeleri ne kadar etkili

And a foul on Curry. Curry's going to get it with a technical. He throws his mouthpiece after fouling out of the game. Stephen Curry maçın bitimine 4 dakika kala 6. faulünü alarak kariyerinde ilk kez oyundan atıldı. LeBron James yine 41 sayı atarak seriyi eşitlemiş, imkansız görünen geri dönüşü sağlamıştı. Seri 3-3'e geldi. Cavaliers NBA finallerinin 6. maçında Warriors'ı 115-101 yenerek NBA finalleri tarihinde 3-1'den geri dönen 1951 Knicks ve 1966 Lakers'tan sonra 3. takım olmayı başardı. 7. Maç Warriors iki kez şampiyonluk fırsatını tepmişti. Ancak 7. maç evlerinde oynanıyordu. Kendi taraftarları önünde görkemli bir şampiyonluk daha kazanmak istiyorlardı. LeBron James önderliğindeki Cavaliers ise şampiyonlukla tarihi

And one, chance for a four-point play. Curry gets it from Green, gets away from Shepard, layup. Count it, and a foul at the other end. Knocked out of Shepard's hands at dollar. Curry drives again, left-handed, blocked by James. Irving, off the glass, and one. Makes his quick move, stops underneath, layup is good, and one.

Irving drives and finishes. Curry, off a curl, hits a three. Cavaliers defense. That was Barnes' second field goal, Kyrie Irving knocks down a three. Irving having a huge third quarter. Curry to Livingston, throws it down, and the game is tied, timeout Cavaliers. Irving drives on green, gets inside, off balance, comes up short, gets his own rebound and puts it back. Thompson on it. Curry, crossover, three-pointer, it's good. Thompson fakes, Thompson fires and hits. Five to shoot. Azealy again goes back up on him. James steps back for three, puts it in. Skor 89-89 ve yaklaşık 4 dakika iki taraftan da sayı gelmedi. NBA tarihinin en özel finallerinden birinde 4 dakika sayı olmadı. Maçın son 2 dakikası nefes kesiciydi. LeBron James NBA tarihinin belki de en büyük bloğunu yaptı. O 4 dakikalık sessizliğin ardından Kyrie Irving NBA tarihindeki en büyük şutlardan birini soktu. Warriorsın verecek cevabı yoktu. Cleveland is a city of champions once again. The Cavaliers are NBA champions. Cleveland's long sports nightmare has ended. The drought is over. Time to celebrate a title. And the emotions for LeBron James, who delivers on his promise to come home and bring a championship to his beloved hometown. Maçın anlatıcısı Mike Breen'in de dile getirdiği gibi Cleveland'da kuraklık bitmişti. Cleveland şehrinin spor kabusu sona ermişti. LeBron James şehrine verdiği sözü yerine getirmiş ve gözyaşları içinde yere yığılmıştı. LeBron James seriyi değiştiren son 3 maçta 36.3 sayı, 11.7 rebound, 9.7 asist, 3 top çalma ve 3 blok ortalamalarıyla oynadı. Abi final serisinde, bak herhangi bir playoff serisinde uzunluğu falan önemli değil. NBA tarihinde iki takımın toplamında sayı, rebound, asist, top çalma ve blok yani 5 tane ana kategorinin hepsinde lider onun oyuncu yok. Hepsinde bir numara biliyorsun değil mi? Hepsinde yani. Kyrie Irving'in serinin ilerleyen bölümlerinde yükselen performansı ile ilgili Kobe ile gerçekten aydınlatıcı bazı görüşmeler yapmayı yeni bitirmiştim. Golden State'deki ilk iki maçı iyi oynamadım. Kobe'yi aradım. Dostum orada ne görüyorsun dedim. Adamım sadece kendin ol. Sadece agresif ol dedi. Kobe Bryant da Kyrie Irving ile ilgili şunları söyledi. Cavaliers 3-1'den geri dönmüştü ve Golden State'i yenmişti. Ben de evde oturuyor ve Gigi ile maçı izliyordum. O sırada telefonum çaldı ve FaceTime'dan aranıyordum. FaceTime'lardan nefret ederim. Beni FaceTime'dan aramayın. Fakat arayan Kyrie'ydi. Telefonu açtım ve çıldırmış gibi seviniyordu. Arkada şampanyalar patlıyordu. O sırada bana dostum işe yaradı, verdiğin tavsiye işe yaradı dedi. Onunla gerçekten gurur duyuyorum. Kariyerinde Cavaliers forması ile 627 maça çıkan Andersen Varejao sezon içinde serbest kalıp Warriors ile anlaşmıştı. Yeni takıma 3-1 öne geçtiğinde muhtemelen herkes gibi şampiyonluğu göğüsleyeceğini düşünmüştü. Ama olmadı. Pek çok yönüyle NBA tarihinde çok özel bir yer edinen 2015-2016 sezonu sizin için ne ifade ediyor? Yorumlara yazın. Bunun gibi basketbol içeriklerinin devam etmesi için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.